Yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük koca eve gireceğiz. Koca eve gireceğiz sizinle. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şuradaki fare boss'u yeneceğiz. Sıçan boss'u yeneceğiz.
İzledim, çok güzel bir şey.
En sonuna kadar izledin mi?
Hı hı. Güzel çekmişsin.
Peki ya arıyı aldı mı?
Hı hı.
Arı sticker'ını.
Hı.
Ben burayı sizinle birlikte oynamamış olabilirim ama azıcık oynadım. Yalnız bu bölümde hani demiştim ya, YouTube'a attığım bölümünde bir dahaki sezonunda atacağım oradaki şeyde. İşte onu da bugün atacağım. Almış mı? Almış. Şimdi gir ne ya? Allah belanı. Öldü. Ruhum çıktı. Ruhum diyor ki al bunu.
Aga be.
Niye aga be dedin? Abla niye aga be?
Yok bir şey yok
Ne?
Yok bir şey.
Ablam bir şey aga be dedi.
Akıllı. Akıllı nedir ya?
Ne dedin abla?
Akıllı nedir ya?
Niye aga? Yalnız koltuk altında kalıyordu.
Yok.
Var ki.
Yok.
Var.
Yok.
Var yok, var yok, var yok.
Benim yok.
Aa.
Oo, yer beni benim.
Ama kokuyor. Kokuyor.
Hı?
Ama kokuyor.
<laughs>
<laughs> Ağla kokmuyor benimki.
<laughs>
Ya bir git. Tövbe.
Severim ben senin kokan konuşmayı kötü. Hadi. Hadi yavaş yavaş kalkalım mintoşlar.
Hayır.
Hayatımlar.
Benim çorabım nerede?
Burada bebeğim. Çorapsız çıkmam abi.
Aga be. Oraya niye girdin?
Herkes gelirken şuradan elini yüzünü güzelce şıpır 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 bir yıkasın yavrum.
Belki de.
Yavrular. Şibidik şibidik bir yıkasın.
Oğlum buraya sıkıştı lan. Oğlum aga be. Buraya sıkıştı bebe. Allah belanı bebe.
Hararet de geldi. Ay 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 ay.
Ben ayı oyunu oynuyorum şu an. Video çekiyorum bir de.
Günaydın, hoş geldin.
Sen yeni videomu gördün mü?
Görmedim yavrum.
Yeni video attım.
Görmedim. Onu bir seyrettirmen gerek bana.
Sticker videosu.
<laughs> Günaydın yavrum.
Günaydın. Bir elini yüzünü yıkasaydım.
Arkadaşlar o videodan önce şöyle bu videoyu izleyenler zaten oranın nerede olduğunu göstereceğim ben size.
Hı? Allah'ım, Allah'ım.
O adama baskın atma videosu yalandı.
Allah'ım yardım et.
Kendi adamıma baskın atma videosu. Susadım.
Susadın mı? Hemen vereyim. Hemen vereyim. Hemen.
Sürahi de var herhalde Nagihan ya soğuk.
Onu direkt mi içeceksin öyle?
İstersen Kutay. Çok soğuk içme yavrum.
Evet annem o yüzden.
Şu içeriden şey getir ya Nagihan. Azıcık, azıcık ılık. Baba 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 baba.
Dur, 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 dur. Kuta, kuta boğazın ağrır bak.
Vallahi şey olursun bak, faranjit olursun diye yavrum.
Demeyiz, tatile gidemeyiz.
Tatile gideceğiniz zira hastalanmayın sakın ha.
Bak hemen getiriyorum ya.
İş çıkarma.
Şimdi benim uyku vaktim değil ki.
Ne vaktin yavrum?
Benim oyun vaktim oyun. Oyun.
<laughs> Güzel uyudun mu? Güzel uyudun mu?
Oyun oyun. Oyun mu?
Terledin mi yavrum? Nasıl güzel rüzgar çıktı bak siz buraya gelince.
Ver oraya çarpı. Aa, yani çarpı
Hadi. Hadi tamam tamam tamam.
çarpı şimdi
Nasıl güzel oldu hava.
oradan oraya da çarpı kenara bence. Buzdolabına gidiyor.
Nasıl?
Güno. Alalım mı anne, ekmek var mı?
Var var yavrum ekmeği.
Günaydın fındık. Sana da güno fındık.
P P L M M O M.
Zelle. Ah benim yavrum, aslan yavrum. Pamuk prenses.
Arkadaşlar buranın kapalı mı?
Ya.
Kapalı. Aha çok var da. Evet. Arkadaşlar bu bölümde geçemeyecek olabilir sanırsınız ama siz, ben bir yıldızlı karakterimle gideceğim oraya. Siz Morbos'u öldürmediğiniz için sizde bir yıldız yok. Bakın bende burada şey var. Böyle bir şey. Bunu nereden aldım derseniz bir tane yerden buldum. Taş, taş, taş.
Yeah!
Bugün yeni sürümünde galiba bilgisayardan da onları alacağız. Yeni sürümü gelmiş yani. Şimdi onların hepsinin nerede olduğunu size göstereceğim ama ilk bir video.
Nagihan bir de yumurta verin mi yavrum? Bir tane. İki tane ver. Kameradan geldi.
Arkadaşlar baskın videomda göstermiştim. Şurada bir yerlerde olması gerekiyor. Onun için şeyi yeneceğim. Şunu yeneceğim. Bu Morbos değil yalnız. Morbos başka bir yerde. Ha bu. Bodyguard. <coughs> Anam.
Çok yaşa.
Anam dedim.
Dibinde bir şey.
Nokta kötü yani. Bu modu değiştirsem mi acaba? Bu modu Değiştirsem mi değiştirmesem mi? Bilmiyorum ki. Hemen çok da yüksek. Aa, çok yüksek zıplıyor şimdi. He, ben vurmamışım. Az önce ben yüksek zıplama şeyini geçirmiştim. Siz yapmayın öyle bir şey. Ben şu an ban yiyebilirim. Ban yiyemezsin bile.
Dolduracak mı? Taş gibi. Oo, taş olmuş taş.
Oğlum bir tane vurdum, bir canım gitti.
Bardaklarımız çıkmış mı?
Geber. Aa! Beni olunca bitecek bunu. Aga be, yeşil olarak geri gideceğim ben de. Tam da açmıştım. Boom. Yüzüne yiyin.
Annem sen de değerini yıkasaydın.
Hayır.
Yıkasaydın iyi olabilirdi. Belki boyamışsın.
Ben yıkamadım. Çünkü küçük gibi salladım.
Hadi. Hadi Efe.
Ben de üstüne geçseydim.
Olur.
Bu kimin?
Bazayı bir açıyor, altta fare kolonisi.
Ay.
Aman nereymiş bu taraf? Fare kolonisi yazıyor.
Arkadaşıma kavuşmak için bu yeri geçmem lazım. Ama bir canım kaldı. Niye bir canım? Ne bileyim? Ne bileyim?
Kurban olurum seni çukur aşağıya.
Doldurayım mı anne çayını?
Doldur yavrum.
Makineyle mi yaptın?
He he, makineyle yaptım.
Çok kötü kokuyor.
Su atayım mı?
Niye?
Soğuk su.
Niye?
Serinler.
Ha. Ama tabletime değil.
Tabletine de içiyorum.
Tabletimden ben bütün oyunumu bitirmek üzereyim ya. Zaten bitirdim ki.
Hadi Ese. Hadi yavrum.
Tam üstüne öldüm.
Şeyin oğlu değil miymiş o oğlan?
Kaya'yla bu Ender'in oğlu.
O öbürünün değil.
Yok onun değil.
Ama o da nasıl sahip çıkıyor?
Onun değil. O Ender sonradan öğrenmiş.
Aa öldürdüm. Aa öldürdüm. Aa öldürdüm.
Nasıl olsa bunu öldürdü, öldürmeye çalıştıydı.
Ben kaynağım. İtfaiye.
Bu muymuş Kaya?
Kaya'ymış. Kaya şunun kardeşiymiş.
Samet Karataş.
Kaya Bey, Kaya Bey.
Samet Kayataş.
Mami senin çayın çok mu soğuk? Bir baksana canım.
Bir dakika. Yok, çok soğuk değil.
Kaya'nın yeni çıkmamış gibi duruyor.
Yo, soğuk.
Soğuk mu ama?
Soğuk.
Bakın buraya geldik yani. Buraya geldikten sonra şuraya geldik.
Hadi bakalım şeyin tabaklarınızı
Bir, bir.
Ekleyeyim mi biraz?
alın.
Oradan böyle. Bakın burada arı şeyi var.
İster oradan ye, geçemediğiniz yerden alın. Daha kaymak duruyormuş yese.
Buradan oraya inmek için şöyle
Ne kaymağı?
Bayramda aldığın kaymak.
yaparsanız oraya gelirsiniz.
Ha, bozulmamış mıdır o?
Yo, mis gibi duruyor.
Kaymak çabuk bozulur ya.
Buzlukta. Buzlukta, buzlukta. Bakalım tadına.
Arkadaşlar videomuz buraya sona erdi. Ekranın sağına ve soluna bir video çıktı. İzlemediyseniz hemen tıklayın ve izleyin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.